Hastalar, kardeşlerim, iyileşeceksiniz. Ağrılar, sızılar dinecek. Yumuşacık, ılık bir yaz akşamı gibi inecek. Ağır, yeşil dalların arasından rahatlık. Hastalar, kardeşlerim, biraz daha sabır, biraz daha inat. Kapının ardında bekleyen ölüm değil ki, hayat. Kapının ardında dünya. Dünya cıvıl cıvıl. Kalkacaksınız yatağınızdan, gideceksiniz. Tuzun, ekmeğin, güneşin tadını hep, hep yeni baştan keşfedeceksiniz. Sararmak limon gibi, mum gibi evrilmek yok. Devrilmek kof bir çınar gibi ansızın yok. Kardeşlerim, hastalar, biz ne limonuz, ne mum, ne çınar. Biz insanız çok şükür. Çok şükür biliriz. Umudumuzu ilacımıza katmasını biliriz. Yaşamak gerek diyerek ayak direyip de yatmasını biliriz. Hastalar, kardeşlerim, iyileşeceğiz. Bu ağrılar, sızılar dinecek. Yumuşak, ılık bir yaz akşamı gibi inecek. Ağır, yeşil dalların ardından rahatlık, rahatlık gelecek. Kardeşlerim, iyileşeceğiz. Ve bu günleri hep birlikte yeneceğiz, direneceğiz.